Düzce Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Nedim Sözbir atandı. Düzce Üniversitesi Rektörlüğüne gelen Profesör Doktor Nedim Sözbir, Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Genç, Genel Sekreter Hasan Sadi Ateş tarafından karşılandı. Rektörlük makamında Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Genç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İdris Şahin ve Profesör Doktor Mehmet Akif Öncü, Genel Sekreter Hasan Sadi Ateş ile görüşen Profesör Doktor Sözbir, Düzce Üniversitesi'nin yürüttüğü çalışmalar hakkında bilgilendirildi. Profesör Doktor Nedim Sözbir yapılan çalışmalar için İlhan Genç'e ve emeği geçenlere teşekkür etti. Karşılıklı çiçek takdiminin bulunduğu devir teslim töreninde Profesör Doktor İlhan Genç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İdris Şahin ve Profesör Doktor Mehmet Akif Öncü ile Genel Sekreter Hasan Sadi Ateş, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir'i tebrik ederek kendisine başarı dileklerinde bulundu. Dünya Düzce Günü'nün 3. gününde sürpriz gruplarından biri olan Tefoseko öncesi DJ Uğur performansı ile alanı coşturdu. Alanı dolduran Düzceliler Tefoseko grubunun sahneye çıkmasıyla birlikte coşkuyu iki katına çıkardı.
To stay young, still the kids are heroes made us. I remember the nights that we sung. We stay young, still the kids are heroes made us. I remember the nights that we sung. We are.
Bütün eller yukarıda. Zıpla.
Kazan kazan yok, kaybedecek veremez kaçarı yok.
Elleri görüyorum. Eller havada görebilir miyiz? Alkış.
Uyanma mezardan, ölemezsin baba, büyümedin hala. Uyan daha değil.
Hiç toparlanmıyor. Bana hayalimi sor. Kaderinden kaçan mutluluk uzak bize her gün yaralar. İstediysen ama ne beni dönüşü olmaz. Seni başkasına sarıl. Ben gezmiyorken ayık beni arama. Yarı yolda
İçimi yakar, kül olurum sana. Sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok ki be. Yüzüm hiç gülmez.
Düzce Belediyesi tarafından 8 gün boyunca Dünya Düzce Günlerinde gerçekleştirilen etkinlikler zincirinin 3. gününde rap sanatçısı Ayaz Erdoğan rüzgarı esti. Sahneye çıktığı andan itibaren hiç durmadan şarkı söyleyen Ayaz Erdoğan büyük alkış aldı. Dünya Düzce Günleri etkinliklerine katılan sanatçı ve gruplara Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından hazırlanan plaketler takdim edildi.
Dibe ay ay ay, seyrederim yine de vay vay vay. Nereye gitsem başımda belalar.
Biz Dünya Düzce Günlerini organize ederken bir logo yaptık. Bu logoyu çizen benim çalışma arkadaşım Gürkan İpek. Ben onu sahneye davet ediyorum. Şimdi Gürkan kardeşime bir alkış istiyorum arkadaşlar.
Ne oldu gülüm bize birden? Gidiyor sözlerle ama ben seninle üzerine. Gidiyorsun da gidiyor sözlerle ama sen gözümden biliyorsun.
Belediye Başkanımız, gençlerin Faruk abisi, onların adına hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk abicim, teşekkürler.
Bu muhteşem performans için tüm hemşerilerimiz adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Eyvallah. Eyvallah.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. Teşekkür ederim.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, Milletvekili Fahri Çakır ve partililerle birlikte köy köy geziyorlar. Akçakoca ilçesinde köylere gezen heyet vatandaşın nabzını tutuyor.
Rahat rahat yaşayacağız. İnşallah. Var mı amca bizden bir isteğin? Hiçbir isteğimiz yok. Şu yol bitsin. Bitireceğiz.
Benim adım Mustafa, AK Parti Başkanıyım. Köylere geziyoruz, bir selam veriyoruz. Allah'a emanet olun.
Başkanım, bu yoldan gelirken yolları gördünüz değil mi?
O taşları koydular 2 aydan beri.
Bugün Akçakoca'dayız. Burası Melenağzı Köyü. Burada tüm Türkiye'de olduğu gibi 81 ilde AK Parti teşkilatları gönülden gönüle seferle, 2023'te zaferle inşallah yolumuza devam ediyoruz. Burada değerli köy muhtarımızla, köy sakinlerimizle, hanımefendilerle, milletvekilleri ve teşkilatımız olarak bir araya geliyoruz. Dertlerini, tasalarını dinliyoruz. Yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı anlatıyoruz. Gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'mize büyük bir teveccühü canlı olarak görüyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Ben bu sözlerle 2023 yılında inşallah Allah'ın izniyle bu milleti arkamıza alarak zaferle, emin adımlarla gittiğimizin altını çizmek istiyorum.
Hiç şüphesiz arkamızda görünen denizden de belli ki burası Karadeniz ve burası Akçakoca. Burası Melenağzı, Melenağzı'nın da adıyla beraber Melen akarsuyunun, Melen çayının İstanbul'a su temin eden Melen çayının denize kavuştuğu, denize döküldüğü yer. Önemli bir yerdeyiz. Güzel bir köyümüz. Bu köyde fevkalade güzel karşılandık. Dolayısıyla teşkilat başkanlığımızın ve teşkilatlarımızın programları dahilinde sıkmadık, el bırakmadık, bırakmayacağız. Hiçbir köyde gidilmedik, çalmadık kapı bırakmayacağız. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte var olan çalışmalarımızı yaz demeden, tatil demeden, kar kış demeden sürdürdüğümüz gibi bu yazda kapıları çalarak devam ettiriyoruz. Bu devam ettirdiğimiz çalışmaların içerisinde vatandaşlarımızla hasbihal etmek, sorunlarını dinlemek, yaptıklarımızı bir kere daha gözden geçirip eksikleri tamamlamak adına buralardayız. Dolayısıyla vatandaşlarımızın teveccühünden dolayı ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Akçakoca ile devam ediyoruz. Yarın bir başka ilçede olacağız. Çalışmalarımızı inşallah yaz boyunca getirip en son 2023'te birlikte beraberce noktalayarak finali yapacağız inşallah.
Ne? 63'lük 1000 metre boru. İlave su. O kara tavuğa çıkarken bir
Düzce eşrafından merhum hayırsever iş adamı İrfan Öztürk'ün oğlu Suat Öztürk, elim bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Öztürk sahibi bulunduğu Konsop Otel'in jeneratöründen elektrik akımına kapıldı. Haydar Suat Öztürk, sağlık ekiplerinin müdahalesi sonrası kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Öztürk, Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası son yolculuğuna uğurlandı. Öztürk'ün cenazesi kılınan namazın ardından sevenlerinin omzunda cenaze aracına konularak şehir mezarlığına götürüldü. Cenaze namazına Öztürk'ün ailesinin yanı sıra çok sayıda seveni katıldı.
Cenaze namazı için hazır.
Kıymetli bir insanı ahiret yolculuğuna uğurlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Kendisi Allah gani gani rahmet eylesin. Gerçekten yakinen tanıdığım bir insandı. Çok kıymetli, çok değerli, özü sözü bir ve örnek bir şahsiyetti. Tabii bu dünya hayatı böyle aziz cemaat. Bir gün şurada bizi dinleyenler de toprağın altında olacağız. Allahü Teala ahiret yurduna giderken bir şeylerle birlikte, bir hazırlıklarla birlikte gidebilmeyi cümlemize nasip etsin. Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allahü Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Mevlam merhuma ve tüm geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Düzce'den Türkiye'nin dört bir yanına giden ürünlerin taşınmasını gerçekleştiren Düzce Tır ve Kamyoncular Kooperatifi filosunu güçlendirdi. Kooperatif bünyesinde bulunan üyeler son teknolojiyle donatılan 26 tane araç alarak Düzce'nin ürünlerini daha güvenli taşımaya başlayacak. Taşıma filosunun güçlendirilmesiyle ilgili olarak açıklamalarda bulunan Kooperatif Başkanı Orhan Yılmaz şöyle konuştu.
Bolu'da buldum da sahibi çıkmadı, alıp geldim.
Ne güzel. Hazır aldığını satalım.
Çok güzel görüntüyü hazırladım sana bak. İnsanları önlerine çıkarabilirim söylediğin anda.
Çıkarken şeyden Bolu'da çıkmadı mı?
İkişer ikişer yanlarında dursun mu?
Şu an durmasına gerek yok abi.
Plakaları da şey yaparsın.
Biliyorum ondan ben bu taraftan beri geldim. Bu taraftan beri. Yok ya. Kapottan vuruyorum. Oradan
Basın. Anladın mı? Bu ilgili kurumlara dağıtıyor.
Paraya nasıl girmişiz belli değil.
Enes'e söyleyeceksin onu.
En kalınından almış.
3 trilyon tanesi. Gelenleri şey yaptırdım. Bir kısmı daha yolda, dedim yeter bu kadar. Onu sen çoğaltırsın, hiç fark etmez.
Şey mi aldın? Yok ya. Aa. Bizim herkes toplarız.
Kardeşim, Enes programı yapacak olan aha bu. Düzce'de taşıma dünyasıyla alakalı olarak filomuzu yenilemek istedik. Araçlarımızı artık günün şartlarına göre yenilemek. Tabii borçlandık buna göre. Arkadaşlarımız bayağı bir risk aldılar. Zor bir zamandayız. Ancak şunu biliyoruz ki Düzce'de taşıma işi yapan esnafımızın ihtiyaçlarını, onların mallarını bir şekilde en ucuz, en güvenli, en sağlıklı şekilde taşıyabilmek adına araç filomuzun günün ekonomik şartlarına göre, günün güzelliğine göre yenilememiz gerekiyordu. Allah razı olsun arkadaşlarımız borçlandılar ama Düzce'ye bu güzelliği kazandılar. 26 tane araç alındı, Düzce'ye kazandırdık. Araçlarımızın bir kısmını sattık, eskilerini ve bir kısmı Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifinden, bir kısmı bankalarımızdan kredilerimizi borçlanarak bu şekilde bir İş yaptık, şükürler olsun Allah'a. Tabi bu sadece bizim gururumuz değil, Düzceli'nin de gururu olacak. Yani güzel araçlarla, temiz araçlarla hepsinin kapısında ve önlerinde Düzce yazacak. Düzce'ye bir dünyaya tanıtacağız. Türkiye'de Düzce'nin girmediği yer kalmayacak. Biz bütün 81 vilayete taşıma yapıyoruz. Kasabası, köyü, nahiyesi kalmıyor. Her yere taşıma yapıyoruz. Her yere Düzce'nin arabası gidecek. Şimdi yüklediğimiz zaman da iş dünyası da bakacak arabalara. Diyecek benim malım sağlıklı ve güvenli şekilde gidiyor diye. Yani herkese bir nevi güzellik olacak bu Düzce adına. Bizde 350 tane araç var. Bunun büyük bir kısmı tır, bir kısmı da kamyon olmak üzere. Düzce'de, iş dünyasında, esnafımıza, tüccarımıza araç talep ettiğinde en güzel şekilde aracı ulaştırabilmek, onun malını güzel taşıyabilmek adına biz bu risklere girdik. Yani bir başka yerden araç talep etmesinler. Biz hep beraber bu coğrafyada beraber yaşıyoruz. Cenazemizi de birbirimizin biliyoruz, sevincimizi de biliyoruz. Kimin düğünü var, kimin cenazesi var takip ediyoruz. Eğer beraber yaşıyorsak bizler filomuzu yeniledik. Artık dışarıdan araba değil, önce kendi insanının arabasıyla mallarını taşıtsınlar istiyoruz. Yani bize yükünü vermeyen insanlara da buradan bir mesaj vermek istiyoruz. Biz niye borçlandık? Bu insanlar niye borçlandı? Nedir? Biz başka yerde olan, sizde olmayan yok dememek için. Yani bak başka yerde var bu araba. Var kardeşim, bizde de var. En iyi ve en sağlıklı bir şekilde. Onun için girdik bu riske. Düzce'den, Düzce insanından da bunu bekliyoruz. Bize sahip çıkmalarını.
Düzce Belediyesi'nin şehir merkezindeki kafe kütüphane projesi için artık gün sayılıyor. Eski kaymakamlık lojmanında başlatılan tadilat çalışmalarına ara verilmeden devam edilirken son olarak binanın çatısı ve lambirileri de belediye ekipleri tarafından tamamlandı.
Binanın tesisatı yenilenirken dış cephesi ile işlemler son bulduktan sonra Millet Kütüphanesi'nin yeni pencere ve kapıları takılacak. Devlet, İş İnsanı İşbirliği'nde yürütülen Millet Kütüphanesi'nin zemin seramikleri ve parkeleri de üretildi. Kapı ve pencerelerin takılmasının ardından zeminin döşemesine geçilecek. Kısa sürede tamamlanacak olan Millet Kütüphanesi'nin bahçesi içinde toprak tesviyesi yapıldıktan sonra Düzceli'nin hem kitap okuyup hem de sohbet edebilecekleri kafe kütüphane hizmete açılacak. Düzce'de iki farklı hırsızlık olayı meydana geldi. Bahçeşehir bölgesinde motosiklet gece saatlerinde 3 şüpheli tarafından çalındı. Gözlerine kestirdikleri motosikleti çalan şüpheliler daha sonra kayıplara karıştı. İkinci hırsızlık olayı ise Aziziye Mahallesi'nde meydana geldi. Bir şüpheli bisikleti çalarak hiçbir şey olmamış gibi olay yerinden uzaklaştı. Hırsızlık olayları ise kameralara yansıdı. Polis ekipleri 18 yaşından küçük olduğu tahmin edilen şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Olay Arifiye ilçesi Hanlıköy mahallesinde bulunan sanayi sitesinde meydana geldi. Sabah saatlerinde sanayi içinde dolaşan karton toplayıcısı dükkanını açmak için gelen İbrahim Yılmaz, çöp konteynerini yerinde göremeyince güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Karton toplayan şahsın çöp konteynerini çuvalın içerisine koyarak uzaklaştığını gördü. Daha sonrasında Yılmaz kendi çabalarıyla çalınan çöp konteynerini buldu. Olayın küçük gibi gözüktüğünü ancak farklı bir zamanda şahsın daha büyük bir hırsızlık gerçekleştirebileceğini söyleyen Yılmaz, çevre esnafını da bu konuda uyardı.
Buradan ters yönden girenler de var mesela. Kaza da oluyor burada. Geçen yıl kaza da oldu.
Şimdi ilkten böyle geliyor, bir çöpü karıştırıyor bir şey var mı yok mu diye. Bakın sabah saat 5:28'de.
Evet.
Bak sağa sola bakıyor güzelce ne.
Şase numarası lazım.
Yangın saat 23.45 sıralarında Kılıçarslan Mahallesi 149. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Huriye Biçer'e ait iki katlı tarihi ahşap evde patlama sesi duyan ve dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve 112 sağlık ekipleri sevk edildi.
İtfaiye ekipleri ahşap evin alt katında meydana gelen yangını bitişikte bulunan diğer evlere sıçramadan söndürdü. Yangın söndürme çalışmasının ardından ev içerisinde arama yapan ekipler iki katlı ahşap evde yaşayan olmadığını tespit etti. Yangında tarihi ahşap evde hasar meydana geldi. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
İşte müdahale ediyorsun. Dur, hortum çevireyim ben ya. Hortum sende. Tamam, iki katlı ahşap. Tamam. Tamam mı? Tamam abi. Aşağıya açma, camları patlatacağım.
Dur bir dakika. Tamam.
Sinan. Tamam mı? Tamam. Tamam. Serdar abi, kurbanımın... Tamam. Tamam çavuş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Abi gel gel. Gel abi gel gel.
Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Bahçeli Evler ve Yeşiltepe Mahalle sakinlerinin fitness aleti talebini yerine getirdi. Düzcelerin serbest zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmeleri ve çocukların oyun oynayabileceği park alanlarının yapımı hızla ilerliyor. Bir yandan yeni parklar yapılırken bir yandan da bazı parklarda oyun grupları yenileniyor. Öte yandan Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri vatandaşların istek ve taleplerini de ön plana alarak fitness aletleri olmayan parklarda yeni çalışma başlattı. Yeşiltepe ve Bahçeli Evler mahalle parklarında yetişkinler için fitness aletlerinin yerleştirilerek mahalle sakinlerinin talebi yerine getirildi. Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, Temiz Şehir Düzce Hareketi'ni şehrin geneline yaymak, çevre ve temizlik konusunda toplumsal farkındalığın arttırılmasını sağlamak için kent genelinde çalışmalarını sürdürüyor. Şehir merkezi başta olmak üzere kentin her bölgesinde rutin temizlik çalışmalarını aksatmadan sürdüren ekipler, Bahçeşehir bölgesinde de köşe bucak temizlik çalışmalarını gerçekleştiriyor. 15 personel, kepçe, kamyon, mobil yıkama araçlarıyla birlikte Yeşiltepe Mahallesi'ne çıkarma yapan ekipler, kaldırımların süpürülerek yıkanması, harfiyat atıklarının toplanması, parkların temizlenmesinin yanı sıra genel temizlik çalışmalarını eş zamanlı olarak yapıyor. Ekipler, müdürlük tarafından hazırlanan programa göre hareket ederek Bahçeşehir bölgesinin tamamının köşe bucak temizlenmesi için çalışmalarına devam edecek.